Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yarım daire kloş etek üzerine pantolon uygulaması yapıyor olacağım. Daha önce çizdiğim kloş eteğim üzerinden kopya alacağım. Ve onun üzerine uygulama yapacağım. Daha önce çalıştığım yarım dairenin üzerinden bir adet kopyam alıp üzerine tüm işlemleri yapıyor olacağım. Ön ve ağ uygulamasını bunun üzerine gösteriyor olacağım. Ağ çalışmam için eksik kalan parçamı yapıştırıyorum. Şöyle ikisini katladığımda ön ve arka ağımı yerini de belirlemiş olacağım. Kloş etek üzerine pantolon etek uygulaması. Boyu da tamamen size kalmış. Ben kendi ölçümde veriyorum. Siz istediğiniz boyda tekrar alabilirsiniz. Uzun istiyorsanız, kısa istiyorsanız. Burada bir ağ çalışması yapıyorum. Burası ön düz boy ipim. Burası arka düz boy ipim. Öncelikle eteğimden dışarı on iki yirmi beş çıkıyorum. on iki yirmi beşi nereden buldum? Basenim sekize bölüyorum, on iki çıkıyor. on iki yirmi beşi o yüzden eteğimde işaret alıyorum.
Basen bölü sekiz, on iki yirmi beş. Buradan da buraya basen bölü üç eksi beş eşittir yirmi yedi nokta altı çıkıyor. Basenim doksan sekiz. Belden aşağıya yirmi yedi nokta altımı işaretliyorum. yirmi yedi nokta altı işaretliyorum. Buradan dışarıya şimdi paçada da aldığımız basen bölü sekiz yani on iki yirmi beşi dışarıya doğru işaretliyorum. Ağımızı bulmak için. Buradaki rakam doğru aldım diye tekrar teyit ettim. Bu ikisini birleştiriyorum. Geriye ağım kaldı şimdi. Buradan da tekrar on iki yirmi beşi yukarıya doğru çizdik. Önce yirmi yedi nokta altıyı aldık. Daha sonra buradan da yukarıya A'dan çıktığımız on iki yirmi beşi işaretliyorum. Bu ikisini birleştiriyorum. İkisinin ortasını buluyorum A çizmem için. Buradan da bulduğum ortayı tekrar buradaki dik açıyla birleştiriyorum. Oranın ortasını buluyorum. A'm oradan geçecek. A çizim için cetvelimi şöyle koydum. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Basen bölü sekiz eksi üç yapıyoruz. Eksi üç yaptığımızda dokuz nokta yirmi beş çıkıyoruz. Burada da tekrar yine arkada uygulamamız, uyguladığımız basen bölü üç eksi beş eşittir yirmi yedi nokta altıyı tekrar alıyoruz. Basenimiz doksan sekizde. yirmi yedi nokta altı alıyorum tekrar belden aşağıya. Buradan da tekrar yine aldığımız basen bölü sekiz eksi üç yani dokuz nokta yirmi beşi tekrar burada işaretliyorum dışarıya doğru. Burayla aşağıya tekrar birleştiriyorum düz cetvelle. Buradaki ölçüyü tekrar yine yukarıya dokuz nokta yirmi beş olarak işaretliyorum. Ve daha sonra bu ikisini birleştiriyorum. Arkada yaptığımız gibi tekrar buranın ortasını bulup dik açıyla birleştiriyorum. Burayı da birleştirip ortasını buluyorum ağ çizimim için. Buranın da ortasını buldum. Pistolemle bunu tatlı bir kavis gelecek şekilde ağımı belirliyorum. Evet, ön ve arka ağım böylelikle tamamlanmış oldu. Çarpı iki adet kesilir. Dikiş yok yanda. Etrafından dikiş vermiş gibi kesiyor olacağım. Sanki dikilmiş gibi onu da göstermek için.
Etek ucuna iki üç santim verebilirsiniz. Ben çizmiyorum birer santimle, göz gözümle yapıyorum. Siz tabii ki bunu cetvelle daha düzgün yapabilirsiniz. Katladığımızda böyle hem önümüz hem arkamız, yanlarımızda dikişsiz gördüğünüz gibi. Çok da rahat bir pantolon. Pat yapmak için de şöyle önümüze bir parça ekliyorum pat çizimi için. Siz isterseniz yandan fermuarla yapabilirsiniz. Pat çizimine gerek duymazsınız o zaman. Ama önde fermuar isteyenler için bu işlemi de şöyle gösteriyorum. Patımız için dışarıya beş santim çıkıp on altı santim fermuar yerimi çiziyorum. beş dışarı çıktım. on altı santimde uzunluğunu işaretliyorum. Evet, patımı da çizdim şimdi. Buraya beş santim, on altı santim fazlalığı kesiyorum. Ama dediğim gibi yandan fermuarlı isteyenler pat uygulaması yapmayabilirler. Evet arkadaşlar, şunu diktiğimizde böyle duracak. Patı da böyle. Gördüğünüz gibi pantolon eteğimiz bitmiş oldu. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.